Efe, arabanın içinde balon mu oynuyorsunuz?
Bunun yüzünden.
Emir, arabada balon oynanmaz anneciğim.
Balonu elimde bak.
Hayır, bağırma Emir. Abisi, balon oynanmaz. Emir, balon oynanmaz anneciğim. Ver Efe, ver ona, atma sen. Emir, balonu atma dedim anneciğim. Aa, ay Efe, ama bak babam burada araba kullanıyor oğlum. Çok tehlikeli. Sen onu kaldır, sakla. Sakla onu.
Aa, attım.
Attı abi. Bak attı abi. Abisi üzüldü, tamam. Neyse, verdi verdi abi. Tamam, al oyna hadi. Emir.
Midem bulandı bir oraya bir buraya.
Senin mi anne? Tamam, o zaman sen de bırak oynama. Atsın, ver ona anneciğim. Al Emir. Al, senin olsun. Efe atma hiç, bakalım ne yapacak. Atma Efe, bırak. Tutma da, tutma da Efe. At ona. Heh. Ağlama Emir, numara yapma anneciğim. Bırak Efe atsın, hiç dokunma. Uyu, uyuyor numarası yap Efe. Uyuyor numarası yap. Ha, uyumuş gibi yap Efe. Efe uyudu. Aa! Efe uyudu bak, horluyor Efe Emir. Ama uyudu annem abi. Gerçekten uyudu bak. Aa, Efe uyumuş. Alamazsın orada. Ay, balonun yere düştü Emir. Ay uyuyor uyuyor abi, bak uyuyor, alamazsın Emir. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi, bana söyle. Emir, ben önde oturuyorum anneciğim. Ben, ay Efe'yi mi kaldırsak? Efe. Ay bak abisi nasıl uyuyor. Horluyor mu bakayım abi? Ay horluyor da abin Emir. Aa. Bak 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 nasıl uyuyor abi. Ay uyumuş anneciğim, abi seninle oynayamaz. Emir, o balon orada kalacak, alamayız anneciğim. Yapacak bir şey yok. Hadi sen de otur. Hadi sen de dışarıya bak birazcık bakalım. Emir ben alamam bak. <laughs> Bak abi sana dayanamadı, kıyamadı, kalktı. De böyle.
Midem bulandı.
Heh?
Midem bulandı.
Dinlen annem, dinlen. Ha, biraz uzan. Ne oldu? Gene mi gitti balonun? Of, gene düştü bu balon ya. Ne yapacağız? Bir fikrin var mı? Yoksa sadece ağlama. Ha, uyandır abiyi, uyandır. Uyandır abiyi. Sev biraz abiyi, canım yap abiye, uyansın. Canım yap abiye. Ha, canım yap, canım canım. Efe kalk annem, kalk ver. Çok az kaldı eve gitmemize. Hadi kalk.
Midem bulandı.
Küstü abisi, bak çok üzülüyor ama. Hadi Efe hadi.
Son kez atacağım, daha atmayacağım.
Tamam peki. Son kez at. Artık yapacak bir şey yok. Atma Emir. Emir atma sakın. Bak abi daha vermeyecek. Sakın atma, tamam mı anneciğim? Heh, tut öyle, birazdan eve gideceğiz. Abi dinlensin, uyusun abi biraz.